Arkadaşlar bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Bugün Assetto Corsa'da trafik modu yapacağız. Şimdi ilk başta size yapmanız gerekenleri şöyle göstereyim. Şimdi ilk başta şunu şöyle almayalım, dur. Şunu küçülteyim. Şimdi arkadaşlar ilk başta bir tane elinizde Content Manager olması gerekiyor. Öncelikle şu gerekiyor. Steam'de. Geliyorsunuz buraya abi. Assetto Corsa. Mağaza. Niye çıkmadı? Assetto Corsa. Ha, bakın. Şimdi burada bu oyunumuz var. Bunu alın. Şu anda indirimdeymiş. 29 Haziran'da, yani ben bu videoyu 19'unda çekiyorum. 10 gün sonrasında gidecekmiş. Yani 6 lira 40 kuruş alın bunu. Şunu almanızı tavsiye eder miyim bilmem. Çünkü burada mesela şeyler var. Japon pekler falan var bu pek. Bunda şey veriyor. Supra falan veriyor da Supra'yı zaten onu alsan da almasan da internetten indiriyor. Bende var bu pek ama ben şeyi kullanmıyorum. DLC'leri indirip de kullanmıyorum. Neyse bunu buradan alacaksınız. Bir güzelce indirin. 8 GB civarı bir şey. Ondan sonra gelin. Şimdi ben size bu linkleri vereceğim. Şimdi bu siteye gidelim. Hemen şöyle yazalım. Şöyle. Bir saniye. Yanlış oldu. Buraya Content Manager. Ben size linklerini vereceğim tabii ki. Size verdiğim linkte direkt buraya atacak sizi. Buradan en aşağıya inin. Burada Light versiyon yazıyor. Light versiyon indirin. Diğeri paralı. Kaç lira olduğunu bilmiyorum ama gerek yok zaten ona. Buna basın. İnsin. Ondan sonra gelin. Bunu şöyle. Şurada Content Manager var. Burada üstüne tıkıp da kurmaya falan çalışmayın. Şunu alın şöyle atın. Hedefteki benim hedefte var diyor ama boş verin. Sizde olmayacak zaten. Bunu böyle masa üstünüze koyun. Ondan sonra Steam neredeyse onu kendisi otomatikman buluyor. Bulamazsa da bulmasına yardım edin böyle. Yani kendiniz nerede olduğunu biliyorsanız Steam'in. Assetto Corsa dosyalarını oraya gösterin. O bulur zaten. Şimdi buna tıklayın. Tamam, şimdi birinci yapacağınız şey buydu. Sizde şu arabalar falan olmayacak. Şu mapler falan. Şimdi birinci yapacağınız bu. Direkt kendi karşınıza gelecek. Hiçbir şeyi ellemeyin. Ondan sonra vereceğim. İkinci linkten Sol dosyası var. Onu da indiriyorsunuz. Geliyorsunuz bu Sol dosyasını böyle içine atıyorsunuz. Bak yeşil yanıyor burada. Yeşil. İniyor. İniyor diyor. Burada kontrol edilecek. Arıyormuş content. Ondan sonra geliyor. Bende olduğu için temiz kurulum falan yazıyor. Siz buradan yükleye basın. İnsin. Ben iptal ettim çünkü bende var. Gerek yok üst üste kurmaya. Tamam, bu da bitti.
Ondan sonra burada trafik pack'imiz var. Bu nedir? Şimdi bir araba vardır. Mesela yolda giderken siz gidip de arabanın içine binmeyeceksiniz ya da bir şey yapmayacaksınız. Sadece dışarıdan gözükür arabalar size. Yani bunların içi boş arabalar. Yani size nasıl desem, bunların içleri dolu. Anladınız mı? Mesela lastiğin içi her şey dolu ama bunlar FPS arabaları. Yani FPS'inizi yükseltecek arabalar. Bunları trafikte yanınızdan geçen arabalar olacak. İşte bunu şöyle atacaksınız. Ondan sonra yine tarayacak. Böyle. Bu hafif uzun olabilir çünkü 1 GB bu dosya. Ya sizinki böyle tarar. İndire basın. Şu duraklatın orada indir olacak sizde. Basın. Ben iptal edeceğim. Tamam, o sorun değil. Şimdi siz ne yapacaksınız? O gelecek. Buradan şey seçeceksiniz. Serbest parkur. Benimki Türkçe olduğu için öyle yazıyor. Bir saniye şöyle şunları hepsini kaldırayım. Ya da kaldırmaya gerek yok. Şöyle. Buradan araba ekleyeceğiz ya. En sonunda da göstereceğim zaten. Buradan araba ekleyeceğimiz için geleceksiniz buradan. Artıya basacaksınız. Buradan trafik yazıyor. Bak bunların hepsi FPS arabaları. Siz eğer ki bunları koyarsanız trafiğe FPS'iniz çok fazla artar. Bunları koyarsanız. Yani normal yanınızdan mesela 4-5 tane araba geçecek. Onların hepsi gerçek içi dolu arabalar olsa FPS'inizi 5-10 azaltır yani. Her neyse bu da bitti. Şöyle bir tane yukarı koydum. Şimdi haritamız var. Ondan sonra bir de en sonunda trafik modumuz var. Ondan sonra haritayı da böyle yüklüyorsunuz. Bu harita bu harita işte. Şuradaki SRP main bu işte. Şu Tuko Revial Project. Burada bu da inecek sizde. Yükleye basacaksınız öyle. Zaten zor bir şey yok. Ondan sonra işte en sonunda da şunu atacaksınız buraya. Update falan diyor da yüklesin. Sizde direkt yükle yazacak çünkü sizde yoktur bunlar. Varsa da sırasına göre yapın bunları. Eğer ki sırasına göre yapmazsanız hatalar verebiliyor, çeşitli çeşitli hatalar. Onun hatalardan kaçınmak için sırasına göre yapın. Şimdi burayı hallettik. Şimdi en son yapacağımız iş oyuna girmek olacak. Ama bir dakika, siz şimdi ayarlara tıklayacaksınız. Sizde şey yok. İlk defa girdiğiniz için Content Manager'a, eğer ki ilk defa giriyorsanız buradan geleceksiniz Custom Shader Pack'e. Buradan Weather Fakes var. Hava durumu. Buradan şu Weather Script'i sol yapın. Sol. Buna tıklayın, yapın onu. Ondan sonra buradan yeniden Custom Shader Pack'te en üstte About ve Updates yazıyor. Burada şeye basın. 1.79 şu sizde böyle olacak. Bu 1.79'u indirin. Tamam, ben Pure falan yükledim. O yüzden böyle gözüküyor.
Siz bunu yükleyeceksiniz. Bunu yükleyin abi. En sondaki çok iyidir. Yani çok iyidir derken mesela online falan gireceksiniz çeşitli serverlara 1.78 üstü istiyor. 6 istemiyor. Altında girerseniz kabul etmiyor. Ama tek başınıza oynayacaksınız. Oyununuzda kasıyorsa yapacak bir şey yok. Şöyle recommend'lardan, yeşil olanlardan seçin, indirin. Bug yazanlar bug'lı oluyor falan filan. Buraya geçelim. Ondan sonra Assetto Corsa'da burada kendi ayarlarınızı yapın. Buradan geliyoruz. Buradan tabii kendi ayarlarınızı yapın. Ondan sonra sizde şunlar olmayacak bak. Uygulamalara gelin. En üsttekini tikleyin. Tik var, bunu eğer ki kapatırsanız bir şeyler yapamazsınız. Bu Python uygulamalarını etkinleştire basın. Ondan sonra buradan sol sizde şöyle gözükecek. Şunların hepsinde tik olmayacak sizde. Şunları tikleyin. Sizin burada da hiçbir şey olmayabilir. Ben şunları sayaçları indirdim. Onların da videosunu isterseniz atarım. Tamam. Şimdi burada yapacağımız bir şey yok. Girelim. Şimdi nasıl Türkçe yapacağınıza da bakalım. Buradan geliyorsunuz dil ve bölgeye. Buradan Türkçe'ye basıyorsunuz. %84 yüklüymüş benimki, her neyse. Bak, Content Manager, dil ve bölge, Türkçe. Burada. Burada sıcaklık birimi falan varmıştı. Bunları ellemenize gerek yok. Onları boş verin. Şimdi geldik işimize. Şimdi şöyle şu saati de şöyle akşam saati gibi bir şey yapayım. Şimdi şuradan istediğiniz arabayı seçebilirsiniz. Kendi arabalarınızdan. Ben şöyle bir Honda seçeceğim. Ondan sonra şuradan gelin. Bu zaten hava durumu. Boş verin bunu. Önemli değil. Şimdi buradan geliyorsunuz. Şunu serbest parkur yapacaksınız. Buraya geleceksiniz. Basacaksınız. Trafik basanların hepsini iki tık yaparsanız böyle. Hemen hemen olur böyle. Böyle böyle. Fazla şey yapmanızı tavsiye etmem yani. Fazla koymayın, gerek yok. 20 tane koyun. Şimdi buradan da siz eğer ki bu trafik map'in şu şey var. Trafik yazıyor. Bu harita için geçerli. Bu harita için. Ama siz gidip de şu haritaları açarsanız trafik çalışmayabilir. Yani bu net bunda çalışıyor trafik. Shibaru Patrafik. Bunda çalışıyor. Böyle yazanı açın. Böyle başlaya basalım. Ha bir de şuraya bakalım. Burada rakiplerin gücü ya da rakip agresyonu falan yazıyor. Ya bunlar agresif işte. Agresif şeyler, sürücüler falan onlar. Ellemenize gerek var mı? Tavsiye etmem. Boş verin. Rakiplerin gücü de hızı falandır. Fazla dokunmayın, gerek yok. Şimdi maç girelim. Maça girelim diyecektim. Alışmış.
Bilgisayarınızın sistemini bilmiyorum, o yüzden tam konuşamıyorum ama burası ya hızlı geçer ya da yavaş geçer. Ama 20 tane araba yükledik yani. Bu dediklerimi yaparsanız çevrim içi girip işte arkadaşlarınızla falan da oynayabilirsiniz. Ama sırası önemli, sırası çok önemli. Ben sırasıyla yapmamıştım ilk indirdiğimde. Hep hata veriyordu. Hatalarla karşılaşmamak için yani sırasıyla yapmanız en iyisi. Şimdi arkadaşlar geldik. Tabi sizde yağmur falan yağmayacak. Bende pure falan var. Dur ben de sizinki gibi yapayım da aklınız karışmasın. Şimdi buradan sol planner'a girip buradan istediğiniz hava durumunu yapabilirsiniz. İsterseniz hava durumu yok. İstediğinizi yapın. Buradan wetness yazıyor. Bu wetness işte yerlerin kuruluğu, şeyliği falan. Yaşlılığı. Şunları hep sıfıra çekeyim. Tam aynı sizinki gibi olsun. Tamamdır. Şu anda hiçbir şey yok. Şöyle yapalım hatta. Şöyle daha iyi. Bunu kapatın. Oradan işte ayar yapacaksınız. Şöyle birinci şahıs geçelim. İnternette grafik ayarlarımın çok şeyi var. Benzerleri var. Onlardan alabilirsiniz. Ya da göstermemi isterseniz gösteririm. Çok sesi var bu Honda'nın. Şimdi birazcık ilerleyin. Bakın. Trafiği görüyorsunuz arkadaşlar. Hafif ilerleyin. Renderlanır arabalar. Ben şu Honda'nın sesini biraz kısayım. Sesim size gelmeyebilir falan. Bakın ama niye yan şeritten gidiyor? Çünkü sizin birazcık ilerlemeniz gerekiyor. Renderlasın. Belki de arabayı az koymuşuzdur, o yüzdendir. Bir saniye şöyle hafif gidelim. Bakın. Oldu. Ya birazcık beklerseniz galiba gelir arabalar. Şöyle yavaşlayalım. Şurada geçme şansımız var mı? Yok. Kablolar varmış. Şöyle biraz hızlanalım da onlara yetişelim.
Şimdi girip istediğiniz gibi makaslarınızı atabilirsiniz. Böyle makaslar atabilirsiniz. Bu araba tam makas arabası. Güzel araba. Bunun da linkini bulursam koyarım. Bulamazsam da isterseniz araştırın. Şöyle aralardan sıyrıla sıyrıla geçin. Şurayı da geçelim. Böyle arkadaşlar işte hiçbir sorunu yok. Eğer ki bu şeye göre, sıraya göre yaparsanız. Bu sıraya göre yaparsanız hiçbir sorun yok. Şimdi biz çıkalım. Evet, videomuz bu kadardı. Yani gördünüz, yaptık. Elimizden geldiğince her şeyi yaptık. Şunların hepsinin linkini koyacağım. Şunu da gerek yok koymaya, zaten bu sırasını gösteriyor. Şunların hepsinin linkini koyacağım aşağıya. Umarım yaparsınız. Hiçbir hata almazsınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.